Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum. Evime, mutfağıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. İşte nasıl iyi olalım? Şöyle hava sıcak. <laughs> Ama keyfimiz yerinde çok şükür. Muhtemelen sizin oralarda sıcaktır. Eminim. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir yığın bulaşık şuralarda atılı duruyor. Bir yığın ütü yatak odasında yatağın üzerinde atılı duruyor. İşte ev süpürülecek, Emine Hanım'ı bekliyor. İşte böyle vesaire vesaire uç uca eklenen bir sürü iş beni bekliyor. Ben de sıcak mıcak dinlemeyeceğim. Bir solukta hepsini yapacağım İnşallah. Hep öyle diyorum da hmm, sallıyorum nedense. Bugünlerde öyle bir şeyim oldu. Hiç anlayamadım ben de. Yani üşeniyorum galiba. Ya da sıcak çok çabuk yoruyor beni. Anlamış değilim. Öyle bugün günlerden ne? Perşembe mi? Yok, cuma, cuma oldu. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun inşallah. Bak günler evde olunca hiç anlamadan geçiveriyor. Günlerin takibini yapamıyorum zaten. Öyle işte. Ben hemen ufaktan ufaktan hiç aralık vermeden başladım bile bakın işlerime. Bunları toparlayayım ki mutfakta bulaşık olmayınca sanki ev daha toplu görünüyor. Hele bir de süpürge tuttum mu bir nebze olsun böyle daha rahat edecek kafam. Ondan dolayı şöyle önce bulaşıkları toparlayayım atayım. Ha, mutfağı temizlemek mi değil. Sadece bulaşık yayıntısı gözümün önünden gitsin. Makineyi de her gün çalıştırıyorum. Bulaşık bırakmaya gelmiyor. Koku, kokuyorlar hemen. Koku yapıyor makine. Dolduruyorum, boşaltıyorum. Dolduruyorum, boşaltıyorum sürekli. Öyle işte. Şimdi size güzel bir yer ayarlayayım ve benimle birlikte bütün işleri yapın siz de. Ben yoruluyorsam siz de yorulun. Hadi ayarlayayım.
Okunuyor. Ben de saat birde okula gelin demişler. Okula gidiyorum. Bakın şurada lokma dökülüyor. Hayır olsun iş diye. Burada da bir tane lokma dökülüyor. Allah kabul etsin, ruhlarına gitsin inşallah. Bunlar da hayır yapıyorlar. Ve hava inanılmaz derecede sıcak. Bu sıcakta okula gitmek de akıl kârı değil ama saat birde gelin demişler. Şu anda saat biri çeyrek geçiyor gibi. Bir, bir şey vereceklermiş herhalde de. Ondan dolayı gidiyoruz bakalım okula. Bugün ne yapıyoruz? Mantarlı tavuk sote. Şöyle yarım kilo mantarı iri iri doğradım. İlk önce mantarların suyunu salıp kavrulmasını bekleyeceğim. Buraya da ikinci bir tavamı aldım. Yıkayıp süzdüğüm ve küp küp doğradığım. Göğüs eti bu.
Tavuklarımın böyle suyunu çekmesini bir bekleyeceğim. Ben hızlı olsun diye böyle iki ayrı yerde yapıyorum. Tabii ki birbirine de eklenebilir. Ama vakit geç olduğu için ben böyle çabuk olsun diye iki tava kullanıyorum. Sonra birbirine ilave edeceğim. Kapaklarını takmayacağım. Çünkü kapaklarını e, kapatırsam böyle biraz yumuşak oluyor. Ben biraz daha diri kalsın istiyorum. O yüzden kapak kullanmayacağım. Şimdi tavuklar sularını çekene kadar şöyle bir küçük boy e, soğan doğradım. Mantarları ilave ediyorum. Tavukların suyunu çekmesine az kaldı. Artık altını kapatacağım. Diğer taraf tavama aldım onları da. Biraz tuz. Biraz köri. Biraz da toz kırmızı biber ilave edeceğim. Başka baharat kullanmayacağım. Ve güzelce pişmesini bekleyeceğim. Şimdi tavuktan kalan biraz su da şeyleri, mantarları daha da güzel yapacak.
Mantarlı körili tavuk sotem hazır. Çok da güzel bir koku yayıldı eve. Gerçekten güzel kokuyor ve çok da hızlı oluyor. Ben bir de iki tavuk kullanmanın avantajıyla daha hızlı yaptım. on dakikada yemeğimiz hazır. Biraz makarnamız da var. Makarna ile birlikte içeceğimizle afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yemek bulaşıklarımızı da topladım. Yemekten sonra çayımı koydum ocağa. Ay şükür şu anda benden e, keyiflisi yok. Saatlerimiz yedi oldu. Günün sıcaklığı da bir geçseydi şu balkonu bari bir yıkasam mı? Yani bilmiyorum, belki aklıma o geldi şimdi, biraz serinletsem ortalığı iyi olacak. Balkonu şimdi sildim. <laughs> Ne göstereceğim size? Bu benim koltuğum. Maalesef hiç sevmediğim bir şekilde hala kılıf kullanıyorum. Bakın kılıfların arasındaki renk farkına bakın. Şöyle de göstereyim. Bu da koyu bir kılıftı. Ne kadar oldu? İşte bir buçuk ay falan oluyor serili bunları buraya. Bu kadar güneşte açıldı rengi. Hatta bakın şu benim salondaki koltuğum. Salon koltuğum. Burası cama gelen kısmı ve buraya ben artık böyle bir örtü atmak durumunda kaldım. Neden? Güneş burayı yaktı. Şöyle yapınca fark ediliyor. Ondan şimdi böyle serdim. Sabahtan öğlene kadar koltuğun o sırtına benim güneş geliyor ve yakıyor. O yüzden de şöyle geçici olarak bunu serdim. Herhalde bu yaz boyunca bu örtü burada duracak. Biraz saçma bir renk ama evimde başka bir şey yoktu. Vallahi onu kullandım. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Koltuğum çirkin olacaktı. Sapsarı olmaya başladı. Çayım da iyicene demini aldı artık. Ne yapacağım? Çayımı alacağım ve geçeceğim televizyonun karşısına. Ay biraz açık koydum. Videomu da burada kapatacağım. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.